Türkan'cığım, Somer bizim şirket avukatımız Kerim'den bir boşanma avukatı bulmasını istemiş. Kerim Bey buldu o avukatı. Çok da güçlü bir boşanma avukatıymış.
Ne? Delireceğim. Alo.
Somer Bey merhaba.
Buyurun Kerim Bey.
Bir avukat buldum size. Hemen vereyim numarasını.
Kerim Bey şu an müsait değilim. Mesaj atar mısınız bana numarayı?
Peki atıyorum hemen.
Sağ olun.
Somer'le beraber avukata gidecektiniz. Boşanmak için vekaletname verecektiniz demek ki. Böyle mi karar verdiniz?
Ben Somer'le konuşmaya çalıştım ama...
Ha, baktın olmadı. Gizli gizli halletmeye karar verdiniz. Sessiz sedasız iyi bir avukat bulur, evliliği bitiririz diye düşündünüz. Nasıl olsa Rüçhan Hanım da öğrenmeyecekti, değil mi? Nasıl bu kadar aptal olabildiniz?
Rüçhan Hanım bunu size söyleyemezdim.
Annene söyledin ama beni annenin gözünde küçük düşürdün.
Somer annemlerin evinde boşanmak istediğini söyleyince ben ne yapacağımı bilemedim. Çok üzüldüm. Bir çıkar yol bulamadım.
O imza atılmayacak. Anladın mı? Boşanmayacaksınız. O imzayı atmayacaksın.
Ama Somer öyle istiyor.
Somer kendini buradan at aşağı dese atacak mısın?
Ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Kendimi çok çaresiz hissediyorum Rüçhan Hanım.
Dediklerimi yaparsan çaresiz hissetmezsin. Boşanmayacaksın. Bu evlilik bitmeyecek.
Ben Somer benden nefret etsin istemiyorum.
Ha, öyle mi? Somer'in sevgisini zaten hiç kazanmadın ki senden nefret etsin. Eğer boşanmaya kalkarsan seni de aileni de rezil ederim. Sokağa çıkacak yüzünüz kalmaz. Öğretmen Nesrin Hanım'la postane müdürü Sadık Bey'in kızını kormanlar sokağa atmış. Nasıl haber?
Rüçhan Hanım yalvarırım böyle söylemeyin. Kendi canıma kıyarım daha iyi.
Ha, öyle mi? Kalk, kalk kıy o zaman canını canına kıy.
Ne yapıyorsunuz? Rüçhan Hanım yapmayın.
Kalk, kalk.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Çık dışarı, çık, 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 çık.
Rüçhan Hanım yapmayın ne olur.
Hadi kıy canına. Hadi, hadi gel, gel.
Ne olur ne yapıyorsunuz?
Öldür kendini. Hadi, hadi öldür. Kıy canına, öyle dedin ya içeride. Hadi.
Rüçhan Hanım ne olur yapmayın lütfen.
Öldürsene kendini. At kendini.
Anne! Rüçhan anne! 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 Rüçhan anne ne olur. Ne olur yapma.
O imzayı atmayacaksın. Boşanmayacaksın.
Rüçhan anne ne olur aç kapıyı. Ne olur kapıyı aç. Ne olur aç kapıyı ne olur. Rüçhan anne. Rüçhan anne ne olur. Ne olur aç kapıyı ne olur.
Ay Allah'ım. Ay içime kor düştü. Allah'ım hayırlara ver.
Buyurun.
Aa, iyi günler. Ben Nesrin Kalender. Rüçhan Hanım'la görüşebilir miyim?
Bir saniye.
Nesrin Hanım.
Merhaba Nesrin Hanımcığım.
Merhaba Rüçhan Hanım, rahatsız ediyorum sizi ama
Ha, estağfurullah. Buyurun.
aklım sürekli Türkanlar'da. Ne yaptınız? Somer'le konuşabildiniz mi? Nereye varacak bu mesele?
Hiç telaşlanmayın efendim. Somer'le konuştum ben. Bir anlık gerginlikmiş sadece. O da söylediklerinden çok pişman.
Öyle mi? Ah, çok sevindim. Peki Türkan nasıl? İyi mi?
Gayet iyi Nesrin Hanımcığım. Merak etmeyin. Keyfi yerine geldi. Şimdi dışarı çıktılar Somer'le. Sanırım yemeğe gittiler.
Ay çok sevindim, çok rahatladım vallahi bunu duyduğuma.
Ben de çok sevindim bu duruma. Evlatlarımızın mutluluğundan, sağlığından başka ne isteriz biz bu hayatta, değil mi?
Tabii. Onların yuvalarını biz koruyup kollayacağız.
Elbette. Çok gençler. Bize şimdi ihtiyaçları var. Türkan da artık benim bir evladım. Hep söylüyorum. Biz göçünce onlar sahip çıkacak birbirine.
Tabii ki, tabii ki.
Artık merak etmenize gerek yok Nesrin Hanım.
Tamam Rüçhan Hanım, kusura bakmayın rahatsız ettim. Ben de alıkoymayayım sizi. Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. İyi günler.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.